Şahlan, şahlan Türkiye. Yedi bölge, tek bir ülke. Laz, Çerkez, Gürcü, Abaza ve nicesi birçoğu keza. Ermeni, Süryani, Musevi, her biri bizden bir nevi. Yörük, Pomak ile Avşar, birbirine sarılır koşar. Kürt, Sünni, Alevi, Kızılbaş, baş koyduk yoluna baş. Hepimiz, hepimiz dostuz kardeş. Hepimiz dostuz kardeş. Bir hedef, bir tek ilke, hür bağımsız bir ülke. Haydi uyan kalk ayağa, haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye, şahlan Türkiye. Tek bir ilke, bir tek ülke, örf adet gelenek anane, o bir renk lezzet yegane. Hoşgörü ikram hane hane, din, siyasal kimlik bahane, inanç iman diri şahane, serbest özgür düşünce, bağımsız ve hür irade, bütün güç kuvvet sende, cesur ol, güven kendine, güven kendine. Bir hedef, bir tek ilke, hür bağımsız bir ülke. Haydi uyan kalk ayağa, haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Şahlan, şahlan Türkiye. Destan yazdıydın, destan yazdıydın, destan. İşte Malazgirt o meydan. Şayet sen birlik olursan, hiç olur mu seni tutan? Gökler sarsılırken duadan, şehit nidası geliyor alttan. Değer fışkırmazsa topraktan, boşuna mı, boşuna mı öldü onca yatan? Saf tutsun el ele, saf tutsun el ele bütün vatan. Gururlansın şimdi, gururlansın seninle atan. Gururlansın seninle atan, seninle atan. Bir hedef, bir tek ilke, hür bağımsız bir ülke. Haydi uyan kalk ayağa, haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye.
Derde düştük bak biz derde, ihtiyaç var dürüste merde. Tövbe duaların kudretinde, nice beklentiler var seherde. Esir tutsaklık yok kaderinde, pabuç bırakma o namerde. Kan kaynar durmaz yerinde, kula kulluk yazmaz defterinde. Atiktir canlar kıyısı köşesinde, bin bir, bin bir cevher ülkenin her yerinde. Ülkenin her yerinde. Bir hedef, bir tek ilke, hür bağımsız bir ülke. Hadi uyan, kalk ayağa, haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Haydi şahlan Türkiye. Şahlan Türkiye. Türkiye, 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 Türkiye.